Edirne'de faaliyet gösteren köfteci ve ciğercilere yönelik sektörel istişare toplantısı gerçekleştirildi. Edirne Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya Edirne Valisi Yunus Sezer, Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, ETSO Başkanı Sezai Irmak, Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz ve sektör temsilcileri katıldı. Toplantıda konuşan Vali Yunus Sezer, markalaşan köfte ve ciğer için neler yapabiliriz sorusunun üzerinde konuşmak adına esnaflarımızla bir araya geldik ifadelerini kullandı.
Köftecilerimiz, ciğercilerimiz ilimizin de aynı zamanda birer görünen yüzü ilimizde temsil ediyorlar. Çünkü Türkiye'de en fazla Türkiye'de en fazla turist alan, yabancı ve yerli turist alan illerimizden bir tanesi de Edirne. Dolayısıyla buradaki esnafımız, burada da bir markalaşan bir ürünümüz var, köfte ve ciğer. Bu ürünün belki muadilleriyle ilgili esnafımızın burada vatandaşlarımıza vermiş olduğu hizmetin kalitesiyle ilgili neler yapılabilir diye aslında bir biz bir araya geldik. Esnafımızdan gelen talepler de var. Bunları da bir görüşelim. Ama şu an itibariyle benim anladığım kadarıyla herhangi bir fiyat artışı falan gündemimizde, gündemimizde değil.
Yok yok yok. Onun için toplanmadık.
Genelde değerlendirme, ben buraya geldiğimizi biliyordum. Biraz toplantının şeyi farklı bir alana kaydı ama biz bütün konuları teker teker ele almak için buradayız. Aynı zamanda buradaki kaliteyi, buradaki ürün çeşitliliğini nasıl artırabiliriz? Nasıl daha iyi hizmet edebiliriz? Karşılaşılan sorunlar varsa bunları imkanlar doğrultusunda nasıl çözebiliriz? Bunun arayışı içerisinde olacağız inşallah.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da sektörün daha ileriye gitmesi adına değerlendirmelerde bulunacaklarını belirtti.
Valilik ve Edirne Belediyesi biz denetçi kurumlarız. Yani hem ciğerci esnafına hem köfteci esnafına tarife veren, tarifeyi onaylayan kurumlar değiliz zaten. Onu esnaf odalarımız ve Ticaret ve Sanayi Odamız yapıyor. Esnaf hangi e, tarafa kayıtlıysa, ticaret odasına ise ticaret odası, esnaf odalarına ise esnaf odaları yapıyor. Ama kuşkusuz bu şehir hepimizin ve bu şehrin sorumlu kişileri olarak, sorumlu yöneticiler olarak tabii ki e, her şeyin düzenli gitmesi ve vatandaşın memnuniyeti hepimiz için çok değerli ve kıymetli. Edirne Valimizin de ifade ettiği gibi Türkiye'de İstanbul ve Antalya'dan sonra en çok turist alan üçüncü şehir. Yaklaşık altı milyon turist alıyoruz. Turisti kazanmak zor ama tutmak daha da zor. O anlamda bu çabalarımız bunun için. Şunda hemfikiriz, esnafımız yaptığı ticaretten para kazansın. Bu sadece ciğerci, köfteci esnafımız için değil, tümü için geçerli. Ama bunu kazanırken de hem ülkenin hem şehrin makul ölçülerinin de aşılmaması lazım. Buna da gayret ediyoruz.
Tabii ki her şey fiyatla ilgili değil. Temizlik, hijyen, kalite, gıda güvenliği bunlar da çok önemli. Hizmet kalitesi çok önemli. Birazdan esnaf arkadaşlarımızla hepsini beraber değerlendireceğiz. Yani fiyat işin sadece görünen kısmı. Evet, en dikkat çeken kısmı ama yüz liraya ciğer yiyip hiç yememek de bir tercih. iki yüz liraya ciğer yiyip ağız tadıyla yemek de bir tercih. Bunları konuşacağız arkadaşlarla. Ortak bir sonuca mutlaka varırız.
ETSO Başkanı Sezai Irmak ise sektör temsilcilerini mağdur etmemek adına çalışmalar yaptıklarının altını çizdi.
Ben ciğerci köftecilerle bir süreden beri görüşüyorum. Birkaç cümleyle çok kısa bir özet yapayım. Hem Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız konuya vakıf, Sayın Valimiz de bilgilendirmiş olayım. Ciğer tarifesi talepleri geliyor. Ben geldiğimden beri bize gelen hiçbir talebi olumsuz karşılamadım. İnceledik, maliyetlerini inceledik, komitelerimiz var. Oradan yönetime geliyor. Onayladık hep bunları. Bu arada bu sektördeki insanları kategorize etme lüzumu hissettim. Sayın Başkanımla da paylaşmıştım. Bunun çok ayrıntıları var ama çok kısa özetlemek istiyorum. Bir dükkan var, üç kişiyle işi çeviriyor. Maliyeti on lira. Bir dükkan var, elli kişiyle işi çeviriyor. Maliyeti bin lira. İkisinin bir porsiyon ciğeri maliyeti de farklı. Sunumları farklı. Fiziki şartları farklı.
Sektör temsilcileri de yaşanan sorunlar ve çözüm önerileri hakkında konuşmalar yaptı.
Türkiye genelinde dün itibariyle bütün lokantalarda bir kampanya başlatıldı. Yılbaşına kadar dediler ki zam yapmayalım. E, dün itibariyle başladı bu. Biz de bütün meslektaşlarımız buradayken o kampanyayı yılbaşına kadar, yani bu toplantıdan zam çıksa dahi en azından yılbaşına kadar bu zammı uygulamayalım. Teklif ediyorum. Teşekkür ederim.